Başla. <laughs> dur lan dur. Beyler. Bunlar ne oluyorsunuz? Sessiz ama. Ne oluyor Video. El sessiz biraz sessiz olalım. merhumu nasıl bilirdiniz? İyi bilirdiniz. merhumu nasıl bilirdiniz? Ölü bilirdik. merhumu nasıl bilirdiniz? Harun yat lan şuraya Beyler. Kardeş kardeş. Ölüme çağrı yoktur. Ondan gerisi. Tek bir ra kesi ra el fatiha. Talaşın bol olsun su getirinler. Anladın Müslüm'ün şarkısını aç, Müslüm'ün şarkısını aç. Yani Aç Lan oğlum mezar var burada. Bacaklarını topla. Müslüm'ün <laughs> <laughs> şarkısını açın. 我们分。